dokuz Haziran iki bin yirmi iki e, Osmaniye Kadirli Hardallık mevkisindeyiz.
Kadirli.
E, Ertürk Demirci yanımızda.
Evet.
Burada e, mısır üretimi yapıyorlar. Mısır tarlalarında bu sene rekor gübre, yaprak gübresini kullandılar.
Doğrudur. Kullandık. Evet. Hı hı.
E, neler oldu abi? Ne gözlemledik? Ne zaman uyguladık?
Şimdi Oğuzhan Bey şöyle e, bir Haziran e, bir e, ayın birini ektik Mart'ın.
Çeşidimiz nedir? bir Mart iki bin yirmi iki tarihinde ekimi yaptık.
bir Mart'ta evet ektik.
Çeşidimizi de söyleyelim.
L G e, altı yüz doksan beş çeşidi.
L G altı yüz doksan beş.
altı yüz doksan beş çeşidi.
Alan, toplam alanımız
Toplam alan elli beş dönüme yakın bir alan.
uyguladık.
Evet, uyguladık. sekiz on yaprakken biz uyguladık bu e, rekor gübreyi.
Hı hı.
E, ilk attığımızda nasıl diyeyim, e, bitkide bir hafif sararma oldu. Yani kötü bir sararma.
Sararma vardı. Ama iklimden kaynaklı da bir soğukluk bu sene.
Böyle. Heh. Soğuk tabii bu sene, e, tabii ikinci ekim.
Bir kere bozup ikinciyi diktiğimiz.
Yani ilk e, Şubat ayında e, yaptık ilk ekimimizi.
İkinci ekim.
Soğuklar, hava şartları soğuk gidince don vurdu. E, ondan sonra söktük ve Mart yirmi beşte e, tekrar e, tabii ikinci ekimi yaptık.
Hı hı. İkinci ekimi yaptık.
E, yaptıktan sonra e, tabii bitki e, böyle sekiz on yaprakken bir hafif sararma. Yani yapraklarında sararma.
Sararma oldu. Hı hı.
E, havada e, yani çok da soğuk değildi.
Hava nasıldı o dönemde gene? Değildi.
Yani hava şartları normaldi Mart, e, yirmi beş Mart'ta falan.
Hı hı. Evet.
E, tabii bu rekor gübreyi gördük.
Hı hı.
Bunu bir deneyelim dedik.
Evet.
Rekor gübreyi sıktıktan sonra ne oldu diyeceksin sen şimdi.
Evet. Ne oldu?
Yani ne oldu?
Önemli mesele o.
Rekor gübreyi sıktıktan sonra e, bitkide böyle yaprakları yukarı doğru bir dikeldi ve devamlı yukarı gitmek istedi.
Hı hı. Bitkinin, bitkinin, şimdi bitkinin çalışması ve direnci yükseldi.
Yani çalışma başladı. Tabii ki yani çalışma başladı.
Ee, şu yapraklar zaten e, ciddi koyu.
Evet, yaprak genişliği koyu.
Şöyle bir yakın gösterelim.
Yani şöyle içine de bakacak olursanız yani evet beden,
Bu şekilde. Yavaş hareket edelim. Şöyle alttan gövde şeyleri de gösterelim gibi. Yani bu şekilde.
evet.
Bunun dikim aralığı sıklığı nedir?
Dikim aralığı e, on üç nokta sekize ektik biz bunu.
Sıklık on üç nokta sekiz.
Evet, on üç nokta sekize ektik.
Hı hı.
Ee, ondan sonra e, tabii bitkiyi durduramadık. Yani rekor gübreyi kullandıktan sonra dediğim gibi yaprakları böyle yukarı dikti ve devamlı yukarı gitmek istedi bitki.
Bitkiyi durduramadık. Şimdi şöyle, aha. Şimdi baktığımız zaman genelde hep çift, çift sömek olarak gidiyor.
Evet, genelde öyle.
Doğru mu?
İçi daha iyi.
Yani şuradan göstererek
Bakarsanız böyle. Zaten yeni e, püskül çıkarttı ve yeni, evet bu, bu iş, hamile dönemi dediğimiz dönem yeni e, doğum yapıyor.
yeni tut, yeni püskül çıkarmış. Hı hı.
Hep böyle çift sömek, yani gördüğünüz gibi çift sömek şeklinde gidiyor.
Çift sömek şeklinde gidiyor. Şimdi peki e, geçen sene de bu aynı çeşit mi vardı sizde?
E, aynı çeşit L G ekiyoruz genelde.
Peki geçen sene, geçen yıl bu baktığınız zaman, geçen yılla kıyasladığınızda şu anki durum arasında ne fark var? Ne kadar fark var?
Aradaki fark işte görünüyor, yani gözle görülür bir fark var.
Şimdi biz o onu görmediğimiz için geçen seneyi, şu an bu seneyi görüyoruz.
Heh. Evet.
Bu sene gayet güzel.
Evet. Bu sene tabii hava şartları da güzel gidiyor. Tam e, mısır sevdiği bir iklim, evet.
Hı hı. Şu an yeni iklim yerine geldi.
Öyle ama e, gördüğünüz gibi yani
Şeyden bahsedelim. Gübreleme anlamında, besleme anlamında ne yaptık buraya?
besleme anlamında buraya e, taban gübresi olarak elli kilogram taban gübresi attık.
Ne verdik? Evet.
E, üstüne üre e, yirmi kilo ara gübresi, sonra tekrar elli kilo, toplamda yetmiş kilo da, evet yetmiş kilo da üst gübresi, üre gübresi yani azot kullandık.
Hı hı. yetmiş kilo gübre verdiniz. Evet. Hı hı.
E, ve sekiz on yaprak de işte e, tek uygulama olarak rekoru kullandık.
Şimdi beklentiniz ne peki bu sene? Yani verim anlamında ne bekliyorsunuz burada? Çeşit aynı çünkü biliyorsunuz.
Şimdi verim amaçlı tabii bir şey diyemiyoruz yani, onu Allah bilir ama e, şu darıda baktığımız zaman tabii yüzümüzü güldürüyor yani.
Tabii ki. Güldürüyor. E, memnunsunuz.
İyi diyorum. Evet.
Tavsiye eder misiniz?
Tabii ki.
Siz e, izlediğiniz gibi üreticiler de sizi izleyecekler ekrandan.
Yani illaki e, dediğim gibi yani rekor diyoruz.
E, rekor diyoruz.
Evet.
Şimdi e, burası Osmaniye Kadirli ilçesi.
Kadirli Hardallık Köyü mevki.
Hardallık köyü mevkindeyiz.
Evet. Evet. Ve e, toprağımız öyle e, daban bir toprak.
E, yani tabii toprak da ağır, ağır bir toprak.
Yani evet. Ağır, ağır ve daban bir toprak.
Şöyle şuraya doğru da gelelim abi. Şuradan da bir iki yer gösterelim.
Tabii ki.
Şurada açıklık var, hatta oradan girelim.
Buyurun hemen öyle bir bakalım.
Yani ha şimdi çok içine giremiyoruz. Ee, göstermek istiyoruz ama en azından şuradan şöyle girelim.
Evet yani ha. Evet.
Şöyle durun orada.
Yani evet.
Şu arkanıza doğru da göstersin. Yani her noktada.
Şöyle. Yok, hep böyle çit sömek olarak gidiyor. Yani şu an güzel bir e, ürün var.
Evet.
E,
Şöyle geriye doğru çıkalım.
denge olarak hep bir ayar.
Aha. Şimdi sonuç olarak, sonuç itibariyle rekor gübre, böyle gelelim, yüzümüz görünsün.
Yani.
Bu yapraklardan şey oluyor. Şöyle yavaşça, acele etmeden. Ee, bir kere uyguladığımız bir ürün.
Evet, tek uygulama.
Ee, bir litreye ne kadar bir alan uyguladık? Onu da söyleyelim.
bir litre e, yaklaşık e, dört yüz litre e, kasterimiz e, dört yüz litrelik.
Suya hı hı.
E, ona e, on beş dönüm, e, toplamda e, otuz dönüme yakın e, gidiyor.
on beş dekar. on beş bin. Hı hı.
E, biz e, iki litre, yani evet iki litre koyduk.
iki litre koydunuz. otuz dekara attınız.
otuz dönüme, e, yaklaşık otuz dönüme gidiyor.
bir litre on beş dekara gelmiş oldu hesabımıza göre.
Evet, on beş dönüme, evet evet aynen.
Ee, sonuç itibariyle maliyetine baktığımız zaman ne diyebiliriz?
Evet.
Rekor gübre, sıvı yaprak gübresi.
Ya Maliyeti
Başlangıçtan pahalı gibi görünebiliyor ama sonuca göre baktığınızda
yok. Yani sonuca işte sonucu şöyle gördüğümüz zaman o gözümüze görünmüyor.
şimdi bugünkü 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 fiyatlarla hesaplarsak dekar maliyeti bir buçuk kilo euro parasına geliyor şu anda.
Yani karşılığını alınca diyoruz ki evet. Tabii ki evet.
Bir dekar maliyeti ürünün.
Evet, aynen.
Biz Mısır'da genelde iki uygulama mutlaka öneriyoruz. Bir kere yaptınız.
Evet.
Ee, biz teşekkür ederiz. Var mı eklemek istediğiniz?
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ediyoruz Rekor Gübre'ye.
Çiftçilere buradan söylemek istediğiniz bir şey varsa
Ee, denesinler, farkı illaki görecekler.
illaki görecekler.
Kendi yani çiftçilik yapan, çiftçi çocuğu olan herkes illaki farkı görecektir.
Hı hı. Şimdi rekor gübre sadece mısır için uygulanmıyor. Ee, diğer yem bitkileri yoncadır, soyadır vesairedir, fasulyedir.
Evet.
Diğer tek yıllık pancar vesaire üretimleri hepsinde uygulayabilirler.
İşte dediğim gibi biz ilk defa bu yıl denediğimiz için e, farkı da gördük. E, bundan sonra diğer e, ürünlerimizde de e, Rekor Gübre'yi kullanacağız inşallah.
Hı hı. İnşallah. Biz teşekkür ederiz.
İnşallah. Sağ olun. Ben teşekkür ediyorum.
Tarlanızı gezdirdiniz, görüşlerinizi paylaştınız.
Sağ olun. Sağ olun.
Buradan bütün Türkiye'ye selamlarımızı göndeririz.
Evet. Evet, selamlar bütün çiftçilere.